Отцвели уже давно хризантемы в саду, но любовь все живет в моем сердце.
Oturdum parkta bir bankta, başladım bu sözleri yazmaya. Aklımsa bir karış havada. Başladı yağmur, süzüldü damla damla. Yağan yağmur mu, gözyaşım yoksa? Yoksa dertlerini koy bir kenara. Aklın durmaz biliyorum ama ruhum ağlamaklı, gözlerim sağma. Esen rüzgarlar çarparken saçlarıma, düşünürüm bu hayat çok saçma. Der Nihil bu konular derin, fazla açma. Dinlemez Fevzai, çokça açar kafa. Kapatır onca defterleri ise bir anda. Nihil der, dur yapma. Dinlemez Fevzai, başlarım yürümeye sokağa. Islanır montum, aldırış etmem ben bu soğuğa. Aklım puslu, gözlüklerimse buğulu. İnlerim yol boyu, duyulmaz buğultu. Bilmem bu yolun sonunu. Gördüm bir köpek üşümüş, çöp yanında durmuş. Islanmış kürkü, yerdeyse büzüşmüş. Sızladı içim, ettim devam yoluma. Ama düştü ölüm aklıma. O soğuk puslu mezarlar, ölülerini sağırlar. Mezarların başındaysa var ağlayanlar. Durdu yağmur, kesildi yavaşça, kaldı damlalar yapraklarda. Baktım o an semaya, dedim içimden, bulsun sonum beni. Terk etmek lazım belki bu kenti. Bıraksam arkamda her şeyimi, süzülen gözyaşlarım ıslatırken tenimi. Belki de her şey bitmeliydi. Saf keder ve acı, konulmaz hayata karşı. Yoksa yersin suratını, bakma bu halime. İçimde var fırtınalar, boranlar. Çoktur ruhumdaysa alabora olanlar. Bulsam bir güç diyeceğim, yelkenler alabora. Yok bir istek, anlayansa yok zaten. Sadece yargılar onlar beni. Ben değilim bu kulaklara konuşacak ağız. Çünkü onlar sağır. Puslu kentin karlı hatırası. Yaralı yüreklerde saklı. Buğulu camlaraysa yazılı. Sokakları ise pek bir ıssız. Yaşanmışlıkları ise çokça yalnız. Bozuktur lambası. Tıpkı küskün faniler gibi. Nadan pirler gibi.
Хризантемы.